Kapansın gözlerin, iyi geceler. Hala ayaktayım, ellerim dolu. Ağlar da kapında bir gün gölgeler.
Yaşayanlar bir gün ölür, bir gün ölür elbette.
Falan filan bunlar e, kendi çapında bölgesel olarak bir şeyler ifade edebilir ama evrensel olarak müziği değerlendirdiğiniz zaman iyi müzik ve kötü müzik var.
Eyvallah.
İyi müzik yapıyorsanız dünyanın her yerinde e, bunun bir karşılığı vardır. Bugün yoksa on sene sonra vardır, yirmi sene sonra vardır. E, Veysel, Aşık Veysel hayattayken e, acaba bu kadar dinleneceğini, bu kadar bilinen bir adam olacağını düşünmüş müdür diye sormak lazımdır.
Doğru.
Onun için ben popüler şeyler yapmıyorum. Popüler bir tarafım yok yaptığım müziğimde. Hayata dair, yaşanmışlığa dair, aşka dair, acıya dair sözler söylemeye çalışıyorum. Belki bugün e, üç kişi, beş kişi, on kişi dinler. Belki yarın e, sesimiz bir yankı bulur. Ama ben e, yaptığım işi beğeniye de sunmuyorum. Çünkü müzik evrensel bir dil. Do dünyanın her yerinde do. Re dünyanın her yerinde re.
R. Eyvallah.
En çok konuşulan dil hangisidir diye soruyorlar.
Müzik dili.
İngilizce diyorlar, İspanyolca diyorlar, Çince diyorlar. Halbuki değil, müzik dili.
Eyvallah. Doğru söylüyorsun üstad.
Dünya üzerinde en çok konuşulan dil.
Şimdi ee, bağlama kursları da veriyorsun. Ondan bahsedeceğiz.
Evet.
E, ayrıca e, Adem Tuzcu'nun iki tane albümü var. Ben ilk albümden başlayayım. Yollar da Topraktandır, İnsan da. İlk albüm bu. E, Adım Prodüksiyon'dan çıktı. Ömrümce dünya için ne şikayet ne bir ah. Peygamber çiçekleri kokan yolcu Seyfullah. Bir ömür kutlu bahçelerde gezinip durdu. Yüreğimi sonsuzluğun rengiyle doldurdu. Gidince çöktü birden muhayyel saraylarım. İntizara gömülecek günlerim, aylarım. Sesinin yankısı var hala kulaklarımda.
En kötü ihtimal bu.
Yani altı yedi yıl emek harcıyorsunuz. Bir de bu işin şeyi vardır. Mesela ben sahneden indikten sonra yirmi ton kömür taşımış gibi bir ağırlık vardır üzerimde.
Değil mi?
İnanılmaz bir yorgunluk vardır. O nazar dediğimiz şey vardır ya, gözden çıkan enerji.
Kesinlikle o ağırlık çöküyor insana.
Ben bunu yani her programımdan sonra hissederim. Hanım bile artık takılıyor bana yani. <laughs> Ya sanki diyor o kömür taşıdın diyor. Ya kömür taşısan bu kadar yorulmazsın diyor.
Aynen öyle, gerçekten öyle. Çok.
Albüm çıktıktan sonra ne bekliyor bir müzisyen? Şimdi gönül ister ki bundan on beş yıl önce, yirmi yıl önce albüm çıktığı zaman ben mesela çok e, Gencebay dinleyen bir adamdım. Çok Orhan Gencebay dinlerdim. Orhan Gencebay'ın albümleri çıkmadan önce haber olurdu gazetelerde. Biz bir hafta giderdik, albüm satan yerlere sorardık. Orhan Gencebay çıktı mı?
Sorardım değil mi? Ne zaman gelecek?
Orhan Gencebay çıktı mı? Orhan Gencebay çıktı mı diye sorardık. O derdi ki şu gün gelecek, bugün gelecek.
Hmm.
Ahmet Kaya dinlerdim. Aynı şekilde mesela böyle sorardık. Çıktı mı, çıktı mı, çıktı mı? Şimdi ne yazık ki albüm artık bir kartvizit haline geldi. Bir kartvizit albüm.
Aynen öyle.
Puslu bir sonbahar akşamı ülkemde yalnızım bu şehirde.
Sürgün dizelerde şiir şiir, tellerde türkü türkü, ellerde şair şair büyümeyeceğim. Seni bir daha sevmeyeceğim. Şiirlerimin ortasına yangınlarım, şehirlerin ortasına yanılgılarım düşmeyecek bir daha. Yemin olsun.
Ee, bağlamaya gelip kaydolup işte aylık elli lira gibi komik bir ücret alıyoruz. Bütün etkinliklere katılabiliyor. elli liraya gitar dersine de girebiliyorlar. Halk oyunları dersine de girebiliyorlar.
Ne güzel.
Böyle bir şey yaptık. Yani bilginin e, satılan bir şey olmaması yönünde bir e, çaba sarf ediyoruz. Çünkü ben e, yaptığımız işlerin de bir zekatı olduğuna inanan bir adamım.
Eyvallah.
Yani ben müzisyensem bu işin bir zekatı olmalı.
Ee, güzel e, efendim şiirler okudum. Ee, vakit kalmadı mı? Son bir eserle kapatıyoruz.